Merhaba arkadaşlar. KPSS Coğrafya Deneme Deneme 1, 2, 3 serimizde 25.siyle devam ediyoruz. Biliyorsunuz bunların içeriği Türkiye geneli denemelerini kapsıyor. Birinci sorumuzla başlayalım. Türkiye'ye ait aşağıdaki özelliklerden hangisinin nedeni diğerlerinden farklıdır? Güney yamaçlardaki ürünlerin daha erken olgunlaşması bizim kuzey yarımkürede olmamızla da alakalı ki enlem faktörüyle bulunduğumuz enlem değerleriyle alakalı bir özelliktir. Aynı anda farklı mevsim özelliklerinin görülmesi özel ya da göreceli konumla açıklanmaktadır. Cisimlerin gölge yönünün sürekli kuzeyi göstermesi yine dönencelerin dışında kuzey yarımkürede olmamız enlem faktörü yani matematik konumla açıklanır. Akdeniz ikliminin görülmesi orta kuşak yani enlem faktörüyle açıklanabilir. Güneş ışınlarının dik açıyla gelmemesi dönencelerin dışında olmamız yani yine enlem değerleriyle açıklanır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu ki diğer 4 seçenek matematik konumla ama B seçeneği yükselti, denizellik, karasallık gibi faktörlerle açıklanıyor diyebiliriz. B doğru cevabımız. İkinci sorumuzda yer şekillerinin dağlık engebeli olduğu alanlarda gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazladır. Buna göre yukarıdaki haritada taralı olarak belirtilen alanların hangisinde gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark daha azdır? Ki daha düz yerlerde arkadaşlar bu fark daha az çıkıyor. Dağlık engebeli yerlerde bu fark daha fazla çıkıyor. Batı Karadeniz dağlık engebeli, Sivas çevresi dağlık engebeli. Yine Toroslar kısmını burada, Menteşe kısmını gördük. Ama 3 daha düz olduğu için diğerlerine oranla ne diyoruz? Burada daha az farkın olduğunu söylüyoruz. O yüzden doğru cevabımız 3 yani C şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda Doğu Karadeniz'e dökülen Çoruh Nehri'nin hidroelektrik enerji üretimine elverişli olması bu akarsuyun aşağıdaki özelliklerinden hangisine sahip olması ile ilgilidir? Ki bir yerde hidroelektrik potansiyeli yüksekse oradaki akarsuların eğim değerleri fazladır. Akış hızı yüksektir. Bunun yanında o alanda akım da fazla olduğunda bu eğimle birleşince daha fazla bir elektrik üretimi sağlanabiliyor arkadaşlar. Yani orada su da önemli, orada eğim de önemli ama ilk etapta tabii yatak eğiminin fazla olması gerekiyor. Bu da B seçeneğinde verilmiş. Açık ya da kapalı havza olması bir şey değiştirmiyor. Eğimli bir alanda olması gerekiyor. Yine akımında yıl içinde yükselme ve alçalmaların olması demiş. Yani düzensiz olmasını kastetmiş. Onunla alakalı değil. Düzensiz olduğu için enerji üretimine uygun değil. Aşındırma gücünün az olması ki bu tür alanlarda hidroelektrik potansiyelinin yüksek olduğu yerlerde aşındırma gücü daha fazla olmakta. Yatağındaki kayaçların geçirimsiz özellikte olması yine elektrik, hidroelektrik üretiminde elverişli olmasını sağlayan bir faktör değildir. B şıkkı doğru cevabımız oldu.
Evet, dördüncü sorumuzda Amik, Elbistan, Malatya, Elazığ ovaları Doğu Anadolu fay hattı üzerinde yer alır. Buna göre bu ovalarla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Yükseltileri aynıdır ki biz fay hattına göre yükseltilerini bulamayız. Oradaki renk basamakları ya da renk değerleri bunu ifade ediyor. İklim özellikleri hakkında yine yorum yapamayız. Çünkü nerede olduğunu bilmiyoruz. Deniz kıyısında mı ya da iç kısımda mı? Denize uzaklıkları aynıdır, bunu bilmiyoruz. Ama tektonik oluşumlu olduklarını söyleyebiliriz. Çünkü fay hatlarının olduğu alanlarda kırılmayla meydana gelen çöküntü alanlarına alüvyonların birikmesi bu tür tektonik oluşumlu ovaları oluşturuyor ya da oluşmasına imkan sağlıyor. Doğu Anadolu fay hattını verdiği için de tektonik oluşumlu ovalar olduğunu söyleyebiliriz ki gerçekten de öyle özellikleri söz konusu. Nüfus bakımından seyrek, onu da yine bu verilen bilgiden yorumlayamıyoruz. Çünkü buna göre demiş arkadaşlar. Oraya dikkat ediyoruz. Yani yukarıdaki açıklama ışığında biz bu soruyu çözüyoruz. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, 5. sorumuza geldik. Toprağın verimli olan üst kısmının dış kuvvetler tarafından aşındırılıp taşınması olayına erozyon adını veriyoruz. Aşağıdakilerden hangisi erozyon sonucunda meydana gelen durumlar arasında yer almaz? Barajlardan yararlanma süresinin kısalması demiş ki barajlar toprakla doluyor arkadaşlar. O erozyon sonucu gelen toprakla doluyor. Su tutma kapasitesi azalıyor ve ömrü kısalıyor. Bu doğru bir ifade. Doğal denge bozuluyor çünkü oradaki işte verimli kısım gidiyor. Oradaki bitki örtüsünün özellikle cılız olduğunu ve oradaki verimli kısmı gittikten sonra yine çoraklaşmanın, çölleşmenin olduğunu biliyoruz. Tarımda verim ya da tarımsal verim azalıyor. Bitki ve hayvan türleri yine azalma gösteriyor. Doğal dengenin bozulması kısmında bu da yine dikkate alınabilir. Nadas alanlarının azalması demiş ki nadas alanlarının azalması söz konusu değil, daha da artar arkadaşlar. Erozyon sonucunda verimli ya da verimli kısımda taşındığı için. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet, 6. sorumuzda Türkiye'nin bir yöresinde meydana gelen uzun süreli kuraklığın hangilerine neden olması beklenemez? Yeraltı sularının azalması ki yüzey suları artık bitiyor kuraklıkla birlikte insanlar yeraltı sularına yöneliyor. Artı yüzeyde yeraltını besleyecek su olmuyor. O yüzden bu yaşanabilecek bir durum. Heyelan olaylarının artması demiş. Heyelanla bir alakası yok. Kuraklık ki heyelan olması için biliyorsunuz yağış, suyu sağlayan faktörler, eğim gibi faktörlerin olması gerekiyor. Hidroelektrik enerji üretiminde azalma görülebilir kuraklığa bağlı olarak barajlardaki suyun azalması. Sulama gereksinimi artar arkadaşlar kuraklıkla birlikte. Yani yalnız 2'yi beklemiyoruz. Ona ulaşamıyoruz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu.
Evet, 7. sorumuzda yıllık sıcaklık farkı 28-30 santigrat derece. Yaz sıcaklık ortalaması 20 santigrat derece seviyelerinde. Yaz yağışları konveksiyonel, yaz ayları kurak geçmez demiş. Bu verilen iklim özelliklerini dikkate aldığımızda hangi bitki örtüsü görülebilir? Şimdi yağışları konveksiyonel dediğinde karasal alanlara daha çok görüyoruz. Yaz ayları kurak geçmez dediğinde Erzurum, Kars gibi alanları yine söyleyebiliriz. O yüzden bu Erzurum, Kars çevresinde görülen iklim olduğu için ne oluyor? Orada step görülmüyor. Daha çok çayır bitki örtüsü görülüyor. Tabii şunu unutmamak gerekiyor. Her yerde aynı sıcaklık ortalaması olmayabilir. İklimlerin genel ortalaması verildiğinde işte 20 olabilir. Mesela işte Doğu Anadolu'nun alçak kesimlerinde farklı sıcaklıklar ya da Karadeniz'de de aynı şekilde bu geçerli. İşte Karadeniz iklimi görülen her yerde 14 derece değil. Ona yakın bir değer var. Yani sonuçta birebir tutmayabiliyor rakamlar ama ona yakın olduğunda da biz bu yorumları yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, 8. sorumuzda aşağıda verilen şehir ve yeraltı turizm yer alan turizm alanı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Çorum, Alacahöyük demiş. Doğru. Mardin Göbekli Tepe yanlış. Mardin'de değil, Şanlıurfa'da bulunuyor. Kars Ani Harabeleri doğru. Elazığ Harput Antik Kenti, Aydın Afrodisyas doğru arkadaşlar. Ama Göbekli Tepe Şanlıurfa'da bulunuyor. Mardin'de Mardin evleri, özellikle taş evler dikkat çeken noktalar arasında. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, 9. sorumuza geldik. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri bir yörenin göç verdiğine kanıt olamaz? Kadın nüfusun erkek nüfustan fazla olması. Türkiye'de daha çok kadınlar kalırken erkekler göç ediyor. Buna bağlı olarak göç veren yerlerde kadın nüfus oranı genelde daha fazla oluyor. Burada da kadın nüfus daha fazla dediği için bu bir kanıt olabilir. Doğum oranının yüksek, nüfus artış hızının düşük olması ki doğumlar fazla ama artış azsa demek ki buradaki insanlar dışarıya göç etmiş. Bu da kanıt oluşturabilir. Göç veren yerlerde konut açığı fazla olmaz arkadaşlar. Bu bir kanıt olamaz. Genç nüfus oranının yaşlı nüfus oranından az olması ki yine göç eden nüfusun daha çok genç olduğunu, çalışma çağında olduğunu, yaşlı nüfusun ise o alanda kaldığını biliyoruz. Genç nüfus oranı daha az, yaşlı nüfus fazlaysa bu alan yine göç veriyor diyebiliriz. O yüzden yalnız 3 kanıt olamaz dediği için doğru cevabımız oldu. D seçeneğini doğru kabul ettik. Evet, 10. sorumuzda Türkiye'de nüfus dağılışının yöreler arasında farklılık gösterdiği görülür. Bu farklılığın nedenleri arasında hangileri yer almaz demiş.
Karasal iklim şartları ki karasallığın olduğu yerlerde nüfus daha seyrek oluyor genelde. Yer şeklinin engebeli olduğu yerlerde nüfus daha seyrek oluyor. Endüstri kuruluşlarının dengesiz dağılımı yine etkili bir faktör. Aktif fay hatlarının yaygın olması ki bu etkili bir faktör değil arkadaşlar. Türkiye'de aktif fay olup da birçok yerde nüfus yoğunluğu fazla olabiliyor. Bu bir engel oluşturmuyor açıkçası. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet, 11. sorumuzda Türkiye'nin iç bölgelerinde yaygın olan tahıl tarımında yıllar arasında üretimde görülen dalgalanmalar hangisi ile ilgilidir? Şimdi Türkiye'de özellikle iç bölgeler başta olmak üzere iklime bağımlılık söz konusu ya da gelişmemiş olan ekstansif tarım yöntemleri yaygınlık gösteriyor. Buna bağlı olarak da yıllar arasında üretimde dalgalanmalar görülüyor. Çünkü doğal koşullara bağlı bir tarımsal üretim söz konusu. Makineli tarımın yetersiz olması demiş. İç talebin yıllara göre değişmesi, kuru tarım yönteminin yaygın olması. Yani az önce söylediğimiz ekstansif tarım yönteminin bu alanlarda uygulanması, doğal koşullara bağlı olması bunun nedenini oluşturuyor. Tarımda çalışan nüfusun göç etmesiyle alakası yok. Çünkü makine olduktan sonra insana çok ihtiyaç duyulmuyor. Tarım alanlarının her yıl azalması, iç bölgelerde her yıl tarım alanı azalıyor ya da bu büyük bir üretim dalgalanmasına sebep oluyor gibi bir durum söz konusu değil. Zaten o zaman hep azalması gerekir. Dalgalanma değil de sürekli bir azalma görülmesi gerekiyordu. C şıkkı doğru cevabımız oldu. 12. sorumuzda yukarıda verilen merkezlerde gelişen hayvancılık faaliyetlerinden hangileri iklim şartlarından daha az etkilenmektedir? Mera hayvancılığı doğal koşullara bağlıdır. Kümes hayvancılığı doğal koşullara bağlılık en az diyebiliriz. Muğla'da arıcılık ki bitki örtüsü kesinlikle etkili. Besi hayvancılığı, ahır hayvancılığında yine iklimin ya da doğal koşulların etkisinin oldukça az olduğunu görüyoruz. 2 ve 4 klasik sorulardan birisi. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Besi ve ahır hayvancılığı, kümes hayvancılığı iklimden etkilenmeyen ya da etki derecesi yok denecek kadar az olan bazı örnekleri ya da hayvancılık yöntemleri ve türlerini oluşturuyor. 13. sorumuzda yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen alanların hangisinde jeotermal enerji üretim potansiyeli daha yüksektir? Türkiye'de jeotermal potansiyelin en yüksek olduğu yer Batı Anadolu'dur arkadaşlar. Özellikle Aydın, Denizli gibi iller başta gelmektedir. Denizli Sarayköy, Aydın Germencik bunlara örnek verilebilir. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet, 14. sorumuzda sanayi kuruluşları lokasyonunun belirlenmesinde etkili olan faktörlerden biri de ham maddeye yakınlıktır. Buna göre Çukurova ve çevresinde bulunan aşağıdaki sanayi kuruluşlarından hangisinin ham maddeye yakınlığı daha az etkileyici ya da belirleyici olmuştur? Otomotiv arkadaşlar genelde Sermaye ve baktığımızda daha çok ulaşım, pazarlama imkanlarıyla alakalı. Burada da aynı şekilde. Pamuklu dokuma, orada pamuk yetişiyor. Konserve sebze ve meyve üretimi oldukça fazla. Yağ, zeytin var yine, mısır var. Un ve unlu mamuller kesinlikle yine dikkate alınabilir ama otomotiv için aynı şeyi söylemek mümkün değildir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, 15. sorumuza geldik. Türkiye'deki bir limanın iç kesimlere geçitlerle bağlanması aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? Türkiye'de daha çok geçitlere duyulan ihtiyacın fazla olduğu yerler, dağların kıyıya paralel uzandığı yerler. Tabi bunun yanında engebeli dağlık alanlarda yine bu tür geçitlerin kullanıldığını biliyoruz. Ama özellikle Boğaz Vadi dediğimiz bir akarsuyun önüne bir dağın çıkmasıyla, akarsuyun orayı aşındırarak yarma ya da boğaz şeklindeki vadileri oluşturmasıyla daha çok geçitleri dikkate aldığımız noktalar bunlar oluyor. Burada da özellikle Karadeniz ve Akdeniz'de geçit sayısının fazla olduğunu biliyoruz. O yüzden dağların kıyıya paralel uzanması geçit sayısını arttıran faktörlerden birisi olmuştur. Bu nedenle doğru cevabımız D şıkkı oldu. 16. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de turizmin ekonomiye sağladığı yararlar arasında yer almaz? İç ticaretin gelişmesi demiş. Evet, bir canlılık oluyor, bir ticaret oluyor. Nasıl oluyor? Özellikle oradaki tüketim fazla oluyor turizm alanlarında. Bu da oraya ilk başta ürün akışının sağlanması demek. Tabii sadece bu değil, birçok boyutuyla düşünebiliriz. Hediyelik eşya ve el sanatlarının geliştirilmesine katkı sağlıyor. İnşaat sektörü ki oteller yapılıyor. Dış ticaret açığının kapatılmasına çok çok önemli bir faktördür. Tarımsal ürün çeşitliliğinin artması, turizm artınca tabii tarımsal ürün çeşitliliği artmıyor. Bu daha çok sulama imkanları ya da baktığımızda doğal olarak düşündüğümüzde iklim şartlarıyla alakalı ürün çeşitliliği. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. 17. sorumuzda Türkiye'de enerji kaynaklarından hangisinin dış alımında yer almadığını sormuş. Ki biz jeotermali zaten almıyoruz. Jeotermalde zaten yakın olması gerekiyor. Bu nedenle diğerleri tabii aldığımız ya da ithal ettiğimiz ürünler arasında petrol, taş kömür ve doğalgazı ithal ediyoruz arkadaşlar. Ama jeotermal direkt orada enerji kaynağına yakın olması zaten gerekiyor. 4 numara yani C şıkkı burada yer almayan noktalar arasında geliyor. 18. sorumuzda ve son sorumuz, yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangisi seyrek nüfuslu bölge arasında yer almaz? Şimdi tabii ki özellik olarak 2 ile başlayalım. 2 taşeli, dağlık engebeli, karstik araziden dolayı seyrek nüfuslu.
Bunun yanında 4 neresi oluyor? Hakkari Dağlık engebeli seyrek nüfuslu bir alan olarak söyleniyor. 5 Karadeniz'in iç kısımları kıyı olsaydı yoğun nüfusluydu ama iç kısımlar seyrek nüfuslu. Şanlıurfa'nın güney kısımları özellikle seyrek nüfuslu. Ama bir Ankara Eskişehir ki yukarı Sakarya bölümü oluyor şu kısım. O yüzden burası tabii ki sanayi, ulaşım, Ankara'nın biliyorsunuz başkent olması gibi faktörlere bağlı olarak yoğun nüfuslu alanlar arasında yerini alıyor. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.